Şükür kavuşturana herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. on sekiz Ekim Cumartesi gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bu video efsane olacak. Bu video harika olacak. Sizden ricam lütfen başından sonuna kadar detaylı bir şekilde iyice izleyin. Çünkü hem güzel haberlerim var, hem de muazzam işler yaptığımı söyleyeceğim. Hem de bugün de muazzam işler yapmaya devam edeceğimi söylemek isterim. Öncelikle iyi misiniz? Ben iyi olduğunuzu düşünüyorum. Hem beni takip edenlere, hem grubumda olanlar, hem de ücretsiz gruplarımda olanlar inanılmaz keyifliler ve mutlular. Evet, ağzımdan ilk defa bir şey duydunuz. Ücretsiz grup. Başlıkta ne gördünüz girerken? Vallahi ücretsiz. Evet, siz istediniz ve ben de yaptım. Artık benim özel gruplarım haricinde, özel ücretli gruplarım haricinde bir de bayi grubu açtım. Muhteşem bir grup. Ekranda e, sağ köşede ya da sol köşede size göre görüyorsunuz Aykut Güler İddaa Bayi ile artık ortak bir çalışma içerisindeyiz. Ve sizler de bu bayiye kayıt olarak arkadaşlar benim ücretsiz gruplarıma da katılabilirsiniz. Ama bu ücretsiz grup diye küçümsemeyin çünkü birazdan paylaşacaklarım inanılmaz değerli. Yani şok olacaksınız. Ve diyeceksiniz ki Alper abi tamam ben senin ücretli gruplarını çok seviyorum, orada varım bilmem ne. Zaten grubumdaki birçok üyede, bakın ücretli gruplarımda olan birçok üyede ücretsiz gruba da hemen hızlı bir şekilde kaydını açtırır. Neden? Çünkü Alper Forza'nın bir potansiyeli var, bir becerisi var, bir yeteneği var. Onun bomba tahminlerinden de faydalanmak istiyor insanlar. O yüzden birazdan paylaşacaklarımı sabırsızlıkla bekleyin ve çok iyi bir şekilde dinleyin. Hatta ben sözü de fazla uzatmayacağım. Fakat bugün çok önemli bir maç günü. Neden? Çünkü bugün cumartesi ve futbola doyacağız. Dün ligler açıldı. Dün yine size YouTube'da kazandırdım. Doğru mu? Yani bir önceki gün kazandırmıştım. on altı Ekim'de, on yedi Ekim'de yine kazandırdım YouTube'da. Ona değineceğim. E, dün gruplarımda bütün ana oyunlarım kazandı. E, yani kasası, ikilisi, kalesi, Plus da kazandı. Ücretsiz gruplarımda da olağanüstü oyunlar kazandı. Herkese kazandırdık. Muazzamdı yani. O yüzden bu videoyu ciddi anlamda çok iyi bir şekilde dinle. Tamam mı? Başından sonuna kadar. Şimdi ben yine bugün sizler için çok güzel üç tane tahmin hazırladım. Yine Parayı oynayacaksınız. Yani para katlamayı oynayacaksınız. O yüzden böyle kasası sağlam olanlar benim verdiğim tahminleri direkt basıp girip oynayabilirler. Ama bütçesi düşük olanlar verdiğim tahminin üstüne de çıkabilirler. Ama yine de güzel ve tatlı oranlar ve seriye dayalı tahminler verdim bugün size. Tadını çıkartın. Gerçekten bu video çok çok güzel olacak. Lütfen hiç atlamayın ve sonuna kadar adım adım izleyin ve tadını çıkartın. Sizler için çok çok değerli tahminler, e, düşünceler, fikirler paylaşacağım. E, çok çok heyecanlıyım o yüzden birazcık da böyle sürçülisan da edebilirim. Şimdiden affola. Ricam lütfen lütfen videoyu beğenin, abone olun, yorum yapın ve arkadaşlarınızla paylaşın. Şimdi adım adım neler yaptığımıza ve sizi neler bekliyor onlara geçelim. Şimdi önce YouTube'cularla başlayalım. Zafer sesi artık kulaklarınızın bir arkasında vardır ama zafer sesiyle sizi yormayacağım. on altı Ekim YouTube tahminlerimizde kazandırdığımız gibi on yedi Ekim Cuma günü de yine YouTube tahminlerimde size kazandırdım. iki nokta otuz oranı cebinize koydunuz. Yani on bin lira basanlar yirmi üç bin lira parayı cebine indirdiler. Bugün de yaklaşık buna benzer bir oranla üç tane tahminle karşınıza çıkacağım. O yüzden e, Cuma tahminlerimi değerlendirenlere tekrardan hayırlı olsun, bereketini görün, tadını çıkartın. Şimdi Diamond grubumuzla açılışı yapalım ücretli gruplarımla. Dün kasa kombinisiyle kazanarak açılışı yaptık. iki nokta elli orandan şöyle bir güzel üç günlük tatilin arasından. Yani üç gün bir tatil yapmıştım gruplarımda. Tatil bitti, hadi başlıyoruz dedik, ligler açıldı. iki nokta elli oranı cebimize koyduk. Ekranda da zaten maçları görüyorsunuz. Sizler ekrana, ekrandaki maçlara iyi bakın. Sağlam oynarsanız kazanamayacağınız kupon yok. Nasıl mı? Bakın ekranı şimdi size kanıtlıyorum. Tabii sadece kasa kazanmadı. Aynı zamanda günün ikilisi ve günün kalesi de kazandı. Biliyorsunuz benim ana gruplarım üç tane her zaman ana oyun oluyor. İşte kasa, ikili, kale. İnsanlar bunun içinden, içlerinden alıyor, kombineliyor, harmanlıyor ya da direkt oyunlar oynuyor. Kişiler nasıl isterse o onların becerisine ve yeteneklerine kalmış ama ekranda görüyorsunuz üç nokta elliden günün ikilisi. Hangi maçlar olduğunu zaten ekrana böyle yakın bir şekilde zoom yaparsanız da görürsünüz. E, günün kalesi. Bunları da kazandırıp ne oldu? Triple yaptık. Yani güzel bir şekilde kraliyet tacını grubumdaki herkese taktırdık ve muhteşem bir şekilde her birini mutlu ettik. Tabii ki sadece grupta kalmadık. Ve gelelim Plus'a. İşte bizim burası büyük babaların, büyük baronların, büyük oyuncuların olduğu yer. Yine bir Plus tercihim üst üste kazanarak rekorlar kazanmaya devam ediyor. Dün tek bir Plus tercihim vardı. Plus üyeleri özel. otuz iki taç vardı Paris Saint-Germain Strasbourg maçında ve maç dedim ki ben otuz dört ya da otuz beş taç çıkacağını net olarak söyleyebilirim diye düşünmüştüm.
Ve maçta da otuz dört taç çıktı ve Plus üyeler de dün çok güzel bir şekilde vurgun yaptılar. Onların da eline ayağına sağlık, benim de elime ayağıma sağlık. Bitti mi? Asıl bombaya şimdi geçiyoruz. Burası size çok ama çok ilgilendiriyor. Ve asıl bombaya şimdi geldik arkadaşlar. Alper Forza ücretsiz grubu da açıldı. Tamam mı? Alper Forza ücretsiz grubu da açıldı. Dün Alper Forza'nın ücretsiz grubunda üç tane oyun paylaşıldı. Bir tane bomba bir üçlü bir kombine yapıldı. Sürpriz oranlı işte bin oran falan. Ve iki tane de skor oyunu paylaştım arkadaşlar. Skor oyunu paylaş. Ekrana iyi bakın. Paris Saint-Germain Strasbourg ilk yarı deplasman iki bir kazanır. Oran ne? kırk üç nokta elli. kırk üç nokta elli. elli T L kuponu atan, okey, bakın ben atmışım böyle. iki bin yüz yetmiş beş T L cebine koymuş. Veya, veya yine Almanya'dan bir maç verdim. İki maç paylaşmış. İkisinin de kazanması zaten muazzam bir detay. Yani ilginç olan bu. Yine orada ben ilk yarı iki bir maç sonu şeyi vermişim. Ev sahibi kazanır demiş. Oran ne? yirmi bir nokta elli. yirmi bir nokta elli. Yine ona da elli T L. Şimdi sen bir de bu ikisini kombinlediğini düşün. Yapanlar var grupta. Adam oynamış, basmış, yüz basmış, iki yüz basmış. Sonuçta sürpriz grup. Bomba grup yani. Öyle nitelendirdim. Orada sürpriz oyunlarımı artık paylaşıyorum. Yani küçük paralarla bu ücretsiz grubunda büyük paralar vurabilirsin. Öyle bir imkan var. Yani müthiş şu ikisinin de kazanması yani takdire şayandı. O yüzden ben çok çok heyecanlıyım. Artık e, hem ücretli hem de ücretsiz gruplarıma katılmak için arkadaşlar videonun sonuna kadar mutlaka dinleyin. Detaylı bilgi vereceğim ama zaten ekranda görüyorsunuz. Bana Telegram'dan D M atmanız yeterli ya da kare kodu onu okutun, bilgi alın. Alper Hocam ben hem ücretli hem de ücretsiz gruplar hakkında bilgi almak istiyorum diyeceksiniz. İşte Aykut Güler'in bayisine direkt oradan da üye olarak direkt benim gruplarıma da gelebilirsiniz. Bana D M atın Telegram'dan yeterli. Çok basit yani. Gelin faydalanın. Bedava grup. Yani parası olmayan vardır. Ücretli gruba katılmak istemeyenler olur. E, ne bileyim karşı olan olur. Tamam al sana ücretsiz grup da var. Bak daha ilk günden yaptığım şeyler ha. İlk günden. Ve muazzam da bilgi var gruplara. Gel katıl. Gel katıl yani tadını çıkar. Bakalım seni yine bugün cumartesi günü ücretsiz grubu ne gibi bombalar bekliyor. Değil mi? Ve ben yıl sonuna kadar bir tane hani iki yüz bin, beş yüz bin, bir milyon veren bir tane milyonluk vurgun yapmayı planlıyorum grubunda. Nasip olursa. Değer yani çünkü yapılır. Yeter ki isteyelim. Değil mi?
O yüzden bunların çok çok değerli olduğunu söylemek isterim.
Şimdi
Muhtemelen beni ilk defa dinleyecekler vardır. Yok hocam o kadar değil, daha ilk günden böyle iki tane skor tahmin verip ikisi de gelir mi? Yok daha neler abartıyorsun diyenler. Bakın dün bana o kadar çok mesaj geldi ki. Şöyle iki tanesinin ekran görüntüsünü aldım. Sizlerle paylaşayım, ekrandan bakayım. Ya herkes neler neler yazıyor. Ya mutluluk cabası. Bütün ana oyunlar kazanıyor ücretli gruplarda. Plus kazanıyor. YouTube kazanıyor. E, ücretsiz gruplarda da müthiş oranlar kazanıyor. Abi ne isteyeceksin ya? Bir tahminci artık ne yapabilir abi? Kıçımızdan yani tavuk mu çıkartalım, altın yumurtlayan tavuk falan. Değil mi? Müthişti ya. Müthiş yani. Yani diyeceklerim bu kadar artık. Bundan sonrası için takdir sizin. Hadi bakalım günün tahminine geçelim. <laughs> Sizi neler bekliyor. Şimdi arkadaşlar bugün ben sizlerle yoruma dayalı değil de seriye dayalı tahminler paylaşacağım. İtalya'ya götürüyorum Lecce ile Sassuolo karşılaşıyor. Lecce'nin son on maçı arkadaşlar dokuz korner üstü bitti. Yani elimde benim on maçlık dokuz korner üstü serisi var. E, iddiaya baktım sekiz buçuk korner üstünde bir nokta kırk oran vermiş. Dedim ki bu olur. O yüzden tahminimde ekranda görüyorsunuz. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Yine İtalya'ya gidelim arkadaşlar. Ee, bu sefer Roma ile Inter karşılaşıyor. Yani Roma'nın son altı maçı arkadaşlar dört kart üstü bitti. Bu maçın da bir nevi derbi olduğunu düşünürsek e, kafama yattı. O yüzden burada tercihim üç buçuk kart üstü. Oranda bir nokta otuz gayet iyi de bir oran, değerlendirenlere hayırlı olsun. Ve günün son tahmininde sizi bu sefer Hollanda'ya götüreceğim. Ajax'la Alkmaar karşılaşıyor. Arkadaşlar bu maçta yirmiden fazla ilk yarı gol serisi var. Yani müthiş bir şey bu. Oran düşük olsa da bence kupon kapamaya değer. Biliyorsunuz benim kuponlarım her zaman üç maçlıktır. Size de üç maç üzerinden bir kupon tavsiye ederim. Yani ne kadar riskini arttırırsan o kadar da kazanma şansı maalesef düşüyor. O yüzden burada ilk yarıda gol tercihi vereceğim size. Oranda bir nokta on dokuz değerlendirenlere hayırlı olsun. Yani çok çok sağ olun dinlediğiniz için. Dolu dolu bir video oldu. Artık bundan sonrası için takdir sizin. Tahminler çok güzel. Öncelikle onu söyleyeyim. üç tane tahmin. Ee, oranı düşük gelirse bir üstüne çıkın tahminlerimi. Zorlayın ama şansınızı azaltıyorsunuz. Ama bütçeniz varsa da bu üç tane maçı gördüğünüz seriye dayalı artık gelmemesi şanssızlık olur bence. Mantıklı bir kupon. üç gün üst üste de YouTube'dan kazandırırsam gerçekten muazzam iş yapmış olacağız. Tabii ki gruplarım hem ücretlisi olsun hem ücretsizi olsun arkadaşlar bugün dolu dolu geçecek.
Bakın bilgi için bana bir kere mutlaka D M atın. Diyeceksin ki Alper Hocam ben grupların hakkında bilgi alabilir miyim? Ben direkt sana hem ücretli hem de ücretsiz grupla alakalı bilgi vereceğim. Bakın Aykut Güler'in bayisine direkt kayıt olarak bana D M atarak Alper ben böyle böyle yaptım diyerek zaten bilgi alabilirsiniz. Ama siz bana direkt D M atın, ben size yapacaklarınızı söyleyeyim. Ücretli gruplarımda tabii ki sağlam oyunlar var arkadaşlar. Burada da sağlam oyunları tercih edenler gelsinler. Plus olmak isteyen babalar, yüksek oyuncular, yüksek kaliteli oyuncular, bunlar da hay hay tabii ki bana D M atın. Bakın linkleri ben YouTube'da yorum ve açıklama kısmına bırakacağım. Veya ekranda gördüğünüz kare kodu okutun arkadaşlar. Direkt bana Telegram'dan da D M atabilirsiniz. Bugün önemli bir gün bahis anlamında. Ben de elimden geleni yapacağım. Hem YouTube'da olsun, hem gruplarımda olsun, hem de ücretsiz gruplarımda olsun. Artık burada tahmincilik nasıl yapılır, nasıl olunur? Ben size çok güzel bir örnek verdim. Darısı yine bugün bu şekilde de devam etmesi dileğiyle. Herkes kendine çok iyi baksın. Ben yine mesaj yağmuruna tutulacağımı biliyorum ama artık bundan sonrası sizde. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza. Videoyu da lütfen beğenin. Sağ olun.